Bu adamın şeyini aldınız.
Adam kaçtı aldı. Haftaya gelin.
Haftaya gelecek be adam.
Gelsin.
Başka yapsın amına koyayım.
Şu yanı geçemeyiz.
Sabah şu giderdim ben.
Gitmedi tanrımda.
Bunları toplayayım.
Gaz ayaklarını.
Gazayaklarını şeyin zeytinin altındaydı o siperciyi yaptı.
Hadi canım.
Biraz daha çevireyim arabayı üstüne puştum.
Ha, alta sok kardeş, alta alta. O araca sok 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 korkma sok. Ne yaptın be hayvan?
Ne yapan o zaman?
Siz beş.
Oh.
Kardeşim de bir şey olmaz.
Üçüncü.
Zaten tütünürük oradan gelir mi?
Yok.
Araya sok vuracağım, vuracağım.
Bak şimdi tütsü çıktı. Ne? Yanında
Ne var ya?
Yanacak sönecek. Ha ha. Başım da yandı yarak Tugay.
E yanar yanar o. Buzları koyun.
İçeri yansın.
Ve elini yanacak yok. Bak. Otur da
Bitti.
Merak ediyorum şimdi.
Senin de pek siksemez, siksemez ne biçim adamsın ben.
E gonyak yetenek neyin açık?
Gözü götürün.
Çin.
Moralim bozuk.
Ayıp ettin ne dayı? Niçin ya?
Şu altı. Şey yine de inanmıyorum.
Bıçak nedir be?
Aman ha.
Al arkadaşım. Şimdi gel bakayım.
Yok geçen gün nasıl günde mi? Grupta yok dedi dışarıda. Dedim getirebilirdi.
Bomba şişe bitti.
Hak hediye dedim.
Bana da ayrıldın ya bir
İki şişe de bitti.
Gonyak bitti kardeş. Ne şey tutmuşsun? Gonyak yok.
Zordayık bana da bir şey çok.
Tabii. Tut lan.
Hadi Hüseyin'im erkek sen.
E, adam bak şeyi şey etmiyor buraya.
Ahmet abi, Ahmet abi bitirdi be bitirdi. Bitmedi be.
Ne? Saat üçü yirmi geçer be daha.
Bilirim ben.
Ha.
Ahmet abi bitirdi.
Tamam ya oturun.
on dakika sonra ben
Vay dayı.
Abi abi.
Kola kim istiyor dökeyim?
Toplayın biraz daha be.
Ayhan kola sen kadar açık.
<laughs>
Yok abi istemem.
Ha?
Kola. Kola.
Bu ben şu an. Oh. Ben söylemiştim sana.
ben senin şey yapar mıyım? on dakikada bir torbası
Gene ha.
Zali soğan var ha yersen. Sen şöyle közle.
Soğan yiyeceğim. Aa piştiğinde yerim.
Haftaya son gün av.
Atayım mı içine?
Ben biraz daha kömür dökelim
Yeter.
Finito.
mangala yansın.
Kardeş
Yani şurada.
Bir haftamız var.
dayım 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 hiç dökme bak. O malı kömür bize var değil mi?
Alacağım atacağız üstüne.
Anasını sikek biz o kömür.
Kömür atma gerek yok kardeş. Onun aklına alıp koyacak onun üstüne.
Ne yani? Yeter bize hiç sorun yapmayın ona. O da uğraşla çok. Ama yandık sonra al şuraya aşağı.
Neyle alacak ama onu?
Ha ben şimdi taksiz gelip al, alıp gelesiniz.
Neyle alacak onu?
Ben iki beklerim.
avcınla
Onu da düşün. Hayır kardeş şeyi neyle alacak kömürü?
avcınla alın ne vardır?
Neyi alacaksın ya kömürü?
Normal.
Ne yapacaksın kömürü?
Dayım mangalı kaldırdık. Dört tane taş koruk yanına.
Boracığım.
Taşın üstüne koy.
Boracığım.
Kendi kendine koy.
Sen zeka isteyen kısımları bize bırak.
Tamam.
<laughs>
Sinirim bozuldu benim ya.
Ne diyeyim be kardeş ya?
Yak ulan.
Ateş.
Koyacak mangalı odundan kaktıracak içine be kardeş.
Hadi be kardeş kalk burası bunu.
Ne?